Bruce Reimer yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz altmış beşte Kanada'nın Winnipeg kentinde ikiz kardeşi Brian ile birlikte dünyaya geldi. İkizler büyümeye başladıkça idrar yapma konusunda bazı sorunlar yaşamaya başladılar. Bunun nedeni sünnet derisinin penisin başından geri çekilmemesi durumu olan fimozis hastalığıydı. Çocuklar yedi aylıkken ebeveynleri Janet ve Ronald Reimer bu sorunu çözmek için onları sünnet etmeye götürdü. Ancak ebeveynlerin bilmediği şey, sünnetten sorumlu doktorun bizim bildiğimiz kesme yöntemi yerine koterizasyon, yakma yöntemi kullanmasıydı. İşlem sonrasında Bruce Reimer korkunç bir kaza geçirdi ve bu kaza sonucunda penisi yandı. Kömüre dönmüştü bildiğin. Ebeveynleri bu durum karşısında travma geçirdi. Bruce'un geçirdiği bu kazadan dolayı Brian'ı da sünnet ettirmediler. Hastalık zaten kendi kendine büyüyünce geçmişti. Yani evet, düşündüğünüz doğru. Bruce boşu boşuna yandı. Ebeveynleri oğulların penissiz bir erkek olarak büyüyeceği için kendilerini suçlarken anne Reimer televizyonda Doktor John Money adında bir psikoloğun bir şeyler anlattığı programı görmüştü. Programın bahsettiğine göre Doktor Money cinsiyet ve cinsel kimlik biyolojisi konusunda uzmanlaşmıştı. Gerçekten öyle de duruyordu. Doktor Money karizmatik, zeki ve kendinden emin bir portre çiziyordu ve meslektaşları tarafından iyi saygı gören ve önerilen biriydi. Ne kadar dinci ve yobaz olsa da program Bayan Reimer'ın oldukça ilgisini çekti. Onun teorisine göre cinsiyetin doğuştan gelen bir şey değil, sosyalleşme ve yetiştirilme yoluyla öğrenilen bir şey olduğu yönündeydi. Ebeveynleri çok heyecanlandı. Bunun oğullarının sorununa bir çözüm olduğunu düşündüler. Ve ekrandaki numarayı tuşlayarak Doktor Money ile durumlarını paylaşmak için iletişime geçtiler. Kendileri yüzünden oğullarının hayatı mahvolacaktı. Ama yeni bir ışık görmüşlerdi ve ona sıkı sıkı sarıldılar. Doktor Money'i aradılar ve onları Baltimore'daki John Hopkins Hastanesi'ne davet etti. Reimer ailesi durumu doktora anlattı. Doktor bunu duyduğunu üzüldüğünü söylese de fırsat ayağına gelmişti. Teorisini insanlara kanıtlayabileceğini düşünüyordu. Doktor ebeveynleri oğullarını kız olarak yetiştirmenin onun yararına olacağına ikna etti. Bruce kız olarak büyütülürken Brian erkek olarak büyütülmeye devam edilecekti. yirmi iki aylık olduktan sonra ismini değiştirip Brenda koydular ve testislerini vücudundan aldılar. Brenda'ya bebekler, taraklar, çay partisi takımları falan alındı. Uzun etekler ve güzel elbiseler giydirildi. Yaşanan talihsiz olay hakkında bir kelime bile edilmesi yasaklanmıştı. Brenda ve kardeşi Doktor Money'e her yıl düzenli olarak randevuya gidiyordu. Böylece Doktor Brenda'nın ne halde olduğunu izleyebiliyordu. İkizlerin aynı genlerden gelmesi ve aynı koşullar altında yetiştirilmiş olmaları Doktor Money'in teorisini Için çok güzel bir deney olacaktı. Ancak bazı sorunlar ortaya çıkmıştı bile. Hem ebeveynler hem de doktor, Brenda'nın feminen özelliklerden ziyade daha maskülen tavırlar sergilediğini fark ettiler. Brian kendi oyuncaklarını Brenda ile paylaşıyordu. Çünkü Brenda erkeklerin oynadığı oyunlardan ve oyuncaklardan daha çok zevk alıyordu. Ha, kardeşi vermedi mi? Güreşmeye başlıyorlardı. Brenda kendini kadın gibi hissettiğine dair en ufak bir belirti göstermiyordu. Eğer Brenda kadın kimliğini tam olarak benimsemezse bu durum Doktor Money'in cinsiyetin sosyal bir inşadan kaynaklandığı teorisini çürütebilirdi. Bu durum Doktor Money'i oldukça paranoyak etmişti. Çocuklar yedi yaşına geldiğinde daha cinsel içerikli deneylere tabi tutulmaya başladılar. Örneğin birbirinin vücudundaki farklılıkların ne olduğunu sormak gibi. Doktor onlara cinsel şeyler soruyor, gösteriyordu. Kızların toplum içindeki rolünden, erkeklerin yapması gerekenlerden bahsediyordu. Çocuklara içine cinsellik sıkıştırılmış olan evcilik tarzı bir şeyler oynatıyordu. Çocukları bildiğin iğrenç pozisyonlara sokuyordu. Birbirlerinin cinsel organlarını görmeleri ve öğrenmeleri sağlanıyordu. Çocuklar genelde zorla soyundururlardı. Hatta fotoğrafları çekilirdi. Çocuklar çekinmemeye diretirse doktorlar bağırır, yine direnmeye devam ederlerse dayak yerlerdi. Doktor seanslarından cidden nefret ediyorum. Ancak çocuklar yaşananları, çıplaklıkları falan ebeveynlerine anlatmıyordu. Böyle ebeveynlerin sorun edeceğini de sanmıyorum zaten. Bu yaşlarda Doktor Money Brenda ile konuşarak onun cinsiyet organlarını tamamen değiştirecek bir operasyon geçirmesinin onun için çok daha sağlıklı olduğunu konusunda ikna etmeye çalıştı. Brenda'ya organların bir kız gibi görünmesi gerektiğini söyledi. Aksi halde toplumdan dışlanacağını söylüyordu. Ancak Brenda bu düşünceden çok korktu ve reddetti. Daha sonra Brenda ergenliğe girmeye başladığında doktor onu operasyon konusunda ikna etmek için son bir girişimde bulundu. Diğer bir hastası olan ve isteyerek operasyon geçiren bir trans kadına Brenda'yı konuşmaya davet etti. Konuşma çok iyi gitmemiş olacak ki bu olaydan sonra Brenda, ebeveynlerine doktor bir daha görmek zorunda kalırsa kendine kıyacağını söylüyordu. Brenda bu noktada bayağı bir tomboy olmuştu. Kızlarla takılmıyor, daha çok erkeksi şeyler yapıyor. Yani bin dokuz yüz seksenlerde basketbolu sadece erkekler oynuyormuş veya kaykay kaymayı. Brenda sanki bir şeylerin farkına varmış, çaktırmıyormuş gibiydi. Çünkü bildiğin alttan alttan erkekliğini yaşıyordu. Hatta maskülenliği o kadar patlamış olacak ki Brenda ailesine kızlardan hoşlandığını açıklamıştı. İşler bu raddeye geldiğinde ebeveynleri çocuklarına gerçeği söylemenin en doğrusu olduğuna karar verdi. Baba Brenda'yı dondurma yemeye çıkardı, anne ise Brian'i başka bir yere götürdü. Böylece çocuklara ayrı ayrı gerçeği anlatabileceklerdi. Brenda'ya aslında bir erkek olarak doğduğunu söylediler. Brenda erkek olarak doğduğunu öğrendiğinde büyük bir rahatlama hissetti. Sanki üzerindeki zincirler bir anda kalkmıştı. Kendini daha çok kendisi gibi hissetmeye başlamıştı ve gerçekten de mutlu olmuştu. Ancak kardeşi Brian bu durumu kaldıramadı.
Ve kız kardeşinin aslında erkek kardeşi olduğunu öğrenmek onun için büyük bir şok olmuştu. O kadar şoka girmişti ki şizofreniye bağlamıştı. Ailesi dinci olduğu için çocuklarını da dinci yetiştirmişti. Böyle bir şey asla ve asla kabullenemiyordu. Bu olay Brian'ı kardeşinden uzaklaştıracak zihinsel rahatsızlıklara sebep oldu. Brenda ise yeni hayatı için çok heyecanlıydı. İsmini David olarak değiştirdi. Okulda farklı olduğu için dışlanıyor, alay ediliyor ve herkesten farklı hissediyordu. Ancak şimdi arkadaşlar edinmeye, gelecekle ilgili çok güzel düşler kurmaya başladı ve erkek kimliğini benimsedi. Yıllar boyunca doktorun verdiği östrojen hormonlarının etkilerini dengelemek için testosteron takviyesi almaya başladı. Bu hormonların neden olduğu kadın göğüslerini almak için çift mastektomi ameliyatı ve penisini yeniden yaratmak için faloplasti ameliyatına girdi. Ayrıca o başarısız sünnet olayından da yüklü bir miktar para aldı. David'in hayatı dört dörtlük gidiyordu. Evet, eskiden kötü şeyler olmuş olabilirdi ama o artık eskide kalmıştı. David'in yeni hayatı vardı. David, Jane Fontaine adında üç çocuklu bir kadınla tanıştı. Birbirlerini barda tanımışlardı ve ruh eşi olduklarını oracıkta anladılar. Gerçekten çok kısa sürede evlendiler. Her şey David için iyiye gidiyor gibi görünüyordu. Ancak Doktor Money David'in aslında kız olmak istediğini, parasının ve vücudunun elverişli olmadığı için bağış topladığını öğrendiğinde çok sinirlenmişti. Çünkü gerçek bundan çok uzaktı. Bu durumu gören David küplere binerek hemen kardeşiyle iletişime geçti. Böylece doktorun yalanlarını kanıtlamak için bir tanık ve kaç yıldır konuşamadığı kardeşiyle konuşmak için bir bahanesi olmuştu. Brian hala ailesiyle kalıyordu ve telefonu isteksizce açtı. Brian ne kadar kardeşini sevmese de bu fikri kabul etti ve Doktor Money ile yaşadıkları geçmişi kamuoyuna sundular. Tahmin edebileceğiniz gibi Doktor Money'nin itibarı sulara düşmüştü. David yine mutlu hayatına dönebilirdi. Hem kardeşiyle arasını da düzeltmişti, değil mi? Değil mi? Kardeşi yine David ile görüştüğü için hastalığı belirmişti. Brian buna dayanamadı ve yüksek doz ilaçla kendine kıydı. Ailesi bunu görünce David'i suçladılar çünkü hastalığını tetikleyen David'ti. Kendi öz ailesiyle de arası iyice bozulmuştu. David kardeşinin ölümüyle başa çıkmaya çalışırken altmış beş bin doları bir yerde kaybetmişti. David dolandırıldığını söylüyordu ama ailesi kumarda kaybettiğini söylemekte direniyordu. David çalışmayı da bırakmıştı. İşsiz bir şekilde evde duruyordu öyle. Bu yüzden de evliliğinde çatırdamalar çıkmaya başladı. Eşi ondan ayrılmayı planlıyordu. Büyük bir kavgadan sonra ayrılma dilekçesini David'e uzatmıştı. Son ailesi olan üç üvey çocuğu ve karısı onu terk ediyordu. David kafasıyla onaylayıp karısına bunun bizim için en iyi karar olduğunu söyledi. Ve o günün akşamı iki Mayıs iki bin dörtte David bir av tüfeğinin ucunu kesti ve yakındaki bir markete gitti. Orada kendi kafasını uçurdu. Bruce olarak dünyaya gelen, Brenda ile ergenliğe giren David gözlerini son kez yumduğunda daha otuz sekiz yaşındaydı. Huzurlar içinde uyu David.